Merhabalar arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu açılımda diyelim ki aklımdaki o kadını ya da aklımdaki o erkeği nasıl kazanabilirim? Hedefime nasıl ulaşabilirim? Bunun için ne yapmalıyım, ne yapmamalıyım? Bu konuyla ilgili ben zamansız bir zamanda her kim ne zaman izlerse ona, izleyen kişiye farkındalık, şifa, ışık ve rehber olması niyetimle kartlarımı karmaya başlıyorum. Evet, aklımdaki kişiyi nasıl kazanabilirim? Aklınızdaki kişi her kimse onu nasıl kazanabilirim? Hedefime nasıl ulaşabilirim? Bununla ilgili ışık, şifa ve rehberlik olması niyetimle dediğim gibi kartlarımı açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, kartlarımı açarken ben tekrar edeyim. Biliyorsunuz Instagram'da ve Facebook'ta da aynı isimde sayfalarım var ve YouTube'da. Eğer ki oraları ve burayı da takip etmeyi seçerseniz, henüz yapamadım. Bu dönem çok çok yoğun geçti ama Instagram'da canlı yayınlar yapmaya niyet ettim. Pek çok canlı yayın yapacağım, çekilişler yapacağım. YouTube takipçilerim, Instagram ve Facebook takipçilerim arasından çekilişlerle hediye okumalar yapmayı planlıyorum. Bunları da kaçırmamış olursunuz. Üstelik biliyorsunuz ben açılımlarımın hepsini sizlere hediye etmek için yapıyorum. Sizler de eğer takip etmeyi seçerseniz bana çok güzel bir hediye vermiş ve beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Evet, aklımdakikişiyi nasıl kazanabilirim? Aklımdaki kadını ya da aklımdaki erkeği. Siz de lütfen bir rehber olması, şifa ve ışık olması niyetini alarak izlerseniz, izleyen herkese, her ne zaman izlerlerse bir farkındalık olmasına niyet ediyorum. Şimdi bu açılımda ne yapmalıyız? Bizi etkileyen o bilinç dışı güç nedir? Ne yaparsak daha rahat oluruz? Neyi yaparsak hedefimize ulaşamayız? Her açıdan bunu inceliyor olacağız arkadaşlar. Evet, farklı destelerden her zamanki gibi kartlarımı çekmek istiyorum ki detaylı bir şekilde yoralım. Şu destemi de almak istiyorum. Bakalım bu destelerim ne diyecek bize. Pardon, şöyle. Evet. Şuraya koyuyorum. Ve bir de şuradan alırsam eğer, şuradan alayım.
Aklımdakikişiyi nasıl kazanabilirim? Evet arkadaşlar, şimdi hemen tek tek açarak bakmaya başlıyorum. Öncelikle bu konu nedir? Ne durumdayız? Ona bakmaya çalışıyorum. Bakıyorum. Öncelikle aslında güzel bir fırsatımız var elimizde. Bu iş için, yani bunu nasıl yapacağımızı değerlendirmeye çalıştığımız bir durumdayız zaten. Ve bunun için yol arıyoruz. Zaten bu kişiyi, yani bu açılımın sebebi hani öncelikle ne durumda olduğumuza baktığım noktada zaten evet bu kişiyi kazanmak için yol arıyoruz. Fakat bunu biraz takıntı ve saplantı yapmış durumdayız. Yani bu o kişiye nasıl ulaşacağımıza dair aradığımız yolu takıntı ve saplantı yapmış durumdayız. Yalnız bunu oluşturmanın bir yolunu arar durumdayız. Bakıyorum artık bir şekilde karşıya geçmeye, yani ne olursa olsun ben bunu yapacağım demiş durumdayız ki zaten biz bunu söylediğimiz noktadan itibaren hani bu kişiye nasıl ulaşabilirim diye yola çıktıktan, şu yolu aradıktan itibaren bu fırsat bize sunuluyor. Yani bununla ilgili elimizde görünen bir değer var. Artık hani evet bunu yapabilirim. O fikir, o olasılık zaten aklımıza gelecek, bize sunulacak zaten. Yalnız bu durumu biraz fazlaca saplantı da yapmışız, biraz takıntı yapmışız. Bu dikkat etmemiz gereken bir konu. Ve bununla ilgili birazcık da dikkatli olmamız lazım. Biraz tetikte olmamız gereken bir durum. Yani tamam bu yolu buluyoruz, bu yola ne olursa olsun ben ona ulaşmak istiyorum dediğimiz noktadan itibaren zaten bize bununla ilgili fırsat sunulacak. Ve biz de ne olursa olsun demişiz. Bununla ilgili pek çok planımız var. Bunu oluşturmak için uğraşıyoruz. Artık zaten yola da çıkmışız bununla ilgili. Ancak şu saplantılı durumumuza karşı tetikte olmak, yani bunu saplantı haline getirmişliğimizi fark edip bu konuyla ilgili tetikte olmak ve burayı biraz şifalandırıp iyileştirmemiz lazım. Bunun dışında zaten o yol arayışında olduğumuzu kartlarımda net bir şekilde bize söylüyor. Tamam, şimdi farkında olmadan bilinç dışı güçler nedir acaba bu konuyla ilgili, ona bakmaya çalışıyorum. Bakalım bilinç dışı bu konuyla ilgili ne diyecek bize?
Öncelikle bilinç dışımızda zaten o insanla beraber hani tamamlandığımızı düşündüğümüz, bizi tamamlayan parçamız olduğunu düşündüğümüz bir durum söz konusu. Bu aklımızdaki kişiyi nasıl kazanabilirim dediğimiz noktada bilinç dışımız, bilinçaltımız bize diyor ki sen o insanla tamamlanacaksın. Zaten bunu düşündüğümüz için bu yoldayız. Zaten hani tamamlayan parçam o benim diye bir düşüncemiz, farkındalığımız olduğu için zaten bu yolu arar durumdayız. Bilinç dışımızda evet diyor. Yani sen o insanla bütünleşeceksin ve o senin vazgeçilmezin. Hani gerçekten hani şu takıntılı durumu biraz açıklayabilen bir kart bu. Bakın vazgeçilmezlik çalışıyor bir taraftan. Yani bilinç dışımız da buna diyor ki o evet vazgeçilmez ve senin tamamlayacak maddi manevi her açıdan seni tamamlayacak, seni zenginleştirecek olan kişi. Fakat bununla ilgili bir şeker yani eşsizlik yani hani onun gibi kimse olamaz gibi bir düşünce bilinç dışından bizi iten, hayır hiç kimse o değil ki ben kesinlikle ona ulaşmalıyım, o beni tamamlayacak hani şeklinde, o benim vazgeçilmezim şeklinde zaten bilinçaltından bize gelen bir dürtü var. Ve bununla ilgili aslında her türlü fedakarlığı da yapmaya tam teslim şeklinde biz gönüllüyüz. Ancak bu arada yaşlı, özellikle kadın karakterler tarafından bir takım engellemeler ya da bir takım onların söyledikleriyle olayların şekillenmesi söz konusu olabilir. Yani bu aile büyüklerimiz olabilir, belki bir arkadaşımız olabilir ama bir şekilde yani ya da bu o eşsiz ve benim tamamlanmam gereken diye hani o benim vazgeçilmez, benim için beni tamamlayan parçam, belki de ruh eşim, ruh ikizim diye düşünmenize sebep olan duygu, bilinçaltınızdaki o duygu belki de sizin işte atalarınızdan gelen bir inanış gibi bir şey ya da bununla ilgili yani bu konuyla ilgili bu ilişkide sizin attığınız adımlarda son derece rolü olan, sözü geçen bir kadın figür özellikle söz konusu olabilir bu durumda. Evet, şimdi bakalım devam edelim. Aslında bilinç dışımızda zaten evet o insan diyor. Fakat orada bir kadın figür bu konuda. O arkadaşlar bakın bütün aslar çıktı. Çıkan kartlarımız bir taraftan çok güzel ama bir taraftan da işte şu saplantı durumuna bir dikkat etmek lazım. Yani çok güzel harika kartlar çıkıyor. Bakıyorum bütün bir kartlara baktıktan sonra hepsini topluca. Bakın hep as kartlarım çıkıyor. Muhteşem. Şimdi burada dışsal olarak sizin bu konuyla ilgili nedir? Hani dışsal etkiler, çevrenizde bu konuyla ilgili size yardım olabilecek etkiler, dışsal etkiler nelerdir diye sorduğum zaman öncelikle zaten çok zihin çalıştırıyorsunuz. Yani pek çok fikir üretir durumdasınız. Yani bu ulaşmaya çalışıyorsunuz ve saplantı yaptınız. Ben kesinlikle bu yola çıktım ve gidiyorum dediğiniz noktada zaten zihniniz çok çalışıyor ki bu zihninizin çalışmasıyla beraber belki de size ortak olan pek çok arkadaşınız. Yani bunu Çevrenizdeki insanlarla da paylaştığınız noktada onların da birçok fikirlerini alıyor olabilirsiniz. Onun dışında sizin için zaten gerçekten duygusal anlamda bu büyük bir şans. Yani hani son derece o duygularınızın bu kişiye karşı ne kadar yoğun olduğu çevreniz tarafından da çok kabul görmüş ve fark edilmiş durumda. Ki onlar da sizin bu yolda o insanı kazanabilmek için neler yapabileceğinizle ilgili pek çok fikir üretir durumdalar. Ki onların bu desteği sizde son derece özgüven oluşturuyor. Kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz ve bu güçlenmişlik hali zaten sizi bu yola çok daha net ve çok daha rahat götürebilecektir diye düşünüyorum. Onun dışında gerçekten inancınız ve niyetiniz, bakın burada görüyor musunuz? İnancınız ve niyetiniz çok kuvvetli. Yani inançla zaten bu yola gitmeniz gerekliliği çevreniz tarafından da desteklenmiş ve bununla ilgili fikir üretilir durumda. Onun dışında zaten nihai olarak zaten bu bir şekilde, yani siz bu yola baş koydum ve bunu <laughs> yapacağım de diyorsunuz ama zaten şöyle de bir şey var. Belki de zaten hiçbir şey yapmasanız bile nihai olarak bu sonuç zaten sizin için geçerli diyebilirim bu durumda dışsal etkiler olarak da. Özellikle de bu dışsal etkilerde sizin için erkek figürler çok önemli olabilir. Bu erkek figürlerin sizin için ürettiği pek çok fikir ve farkındalık eğer ki kullanırsanız sizi bu nihai sonuca götürebilecek bir etki yaratabilir. Bu noktada da çevrenizdeki özellikle erkek figürlere baktığınızda onlarla ilgili alacağınız farkındalıklar, onların fikirleri yol almanızda size çok çok destek olabilir. Evet, peki bunu yaparsak eğer bu sonuca ulaşamayacağız diye düşünüyorum. Ve bakıyorum burada neler var, neler var. Bakın direkt zaten yaparsanız sonuca gidemezsiniz. Entrika. Yani bir takım entrikalar yapmaya çalışırsanız, bir takım oyunlar yapmaya çalışırsanız bu durum sizin için çok da olmayacak. Bakın farklı bir bakış açısı. Ve yani şu anda olduğunuz durumun dışında ben farklı bir şey yapayım, bir entrika yapayım, burada bir alavere, hani bir cambazlık yapayım dediğiniz noktada, yani olduğunuzun dışında farklı bir bakış açısı kazanıp birazcık entrikayla gideyim, hani kandırırım ben bu insanı gibi bir bakış açısına sahip olursanız maalesef o zaman bu iş sizin için işte çıkmaza girdiği, olmaza girdiği durum. Çünkü o zaman bu kişi sizi gözünde tamamen bitirip yani çok daha farklı, hiç tanıyamamışım, hiç tanıdığım insan değilmiş, tanıdığımın dışında çok farklı bir insanmış durumuna sürükleyecek sizi. Bunun dışında Siz bu fark, bu yolun hani ben tamamen farklı bir bakış açısıyla gideyim, olduğum hali değiştireyim deyip de hiç bilmediğiniz bir yola gittiğiniz takdirde bakın bu insan zaten sizi gözünde o zaman bitiriyor. O benim hiç tanımadığım bir insanmış. Hani hiç o yola gitmeyeyim. Yani siz o insanın beyaz atlı prensi ya da işte gibi düşündüğümüz bir karakteri olmak niyetiyle yola çıksanız da farklı bir bakış açısıyla biraz entrika yapayım. İşte bunun için nasıl bir kurnazlık çalıştırabilirim? Nasıl onu kandırabilirim? Nasıl bir oyun yaparak onu elde edebilirim gibi bir yola giderseniz hani bu safi sevginiz ve ona ulaşmak için olan gerçek duygularınızı ortaya koymadan birazcık hani şunu yaparsam da inandırırım ya da kendimi böyle gösterirsem kendinizi olduğunuzun dışında daha farklı göstermeye çalışarak bu insana yanaşırsanız bu maalesef o zaman tamamen ters tepecek bir durum olduğunu gösteriyor. O yüzden lütfen bütün bunları yaparken nasılsanız, olduğunuz haliniz nasılsa sakın ondan vazgeçmeyin. Sakın onun dışında bir şeyler yapmaya, olduğunuz halinin dışında bir görüntü sergilemeyin arkadaşlar. Olduğunuz haliniz neyse onu yapın. Sadece olduğunuz halinizde bu insana ulaşmak için gerçekten bir takıntı ve saplantı çalıştırıyorsanız buna çok dikkat edin. Bunu biraz yumuşatmaya çalışın. Yani bu takıntı ve saplantı durumu da size zora sokacak bir durum olabilir. Sadece tamam ben bu yola çıktım, bunun için ne gerekiyorsa yaparım dediğiniz noktada zaten işler sizin için tıkır tıkır gidiyor. Bilinçaltınız zaten bunu çok destekleyecek şekilde, çevreniz bunu çok destekliyor. Sadece bunun için çevrenizdeki erkek figürlerin önerileri sizin çok yolunuzu açabilir. Bilinçaltınız dediğinizde de yakın çevrenizdeki kadın figürlerin bazı söylemleri, bazı fikirleri sizin yolunuzda çok etkili oluyor olabilir. Yani onlar size ne söyledi, siz o söylenenleri ne derece uyguluyorsunuz, bununla ilgili neler yapıyorsunuz, bunu fark etmeniz lazım. Çünkü burada kadın figürlerin söylediği şeyler sizin için gerçekten hayatınızı etkileyebilecek bir takım olaylar sizin için yaratıyor. Peki bu yol başarıya götürecek bizi. Bunu yaparsak bizi başarıya götürecek. Bakalım neyi bizi başarıya götürecek? Öncelikle güven. Kesinlikle güven göstermeliyiz. Yani karşımızdaki insana da çok güvenmeli. Kendimiz de yani bize güvenmesini sağlayacağımız şekilde hareket etmeliyiz. Ne kadar güvenilir olduğumuzu ve bizim ona ne kadar güvendiğimizi gösterir bir durumda oluyor olmamız lazım ki bu güven duygusu zaten bakın ne kadar bolluklu, bereketli, yani o uğraşılarımızın sonucunu alabileceğimiz durumu bize işaret ediyor. Yani eğer ki biz bu güveni kendimizi olduğumuz gibi ortaya koyarsak, o karşımızdaki insana güvenir ve kendimiz de ne kadar güvenilir ve niyetimizin ne kadar ciddi olduğunu ortaya koyarsak, o zaman zaten bu çabamızın sonucunu alabileceğimiz, Allah arkadaşlar kusura bakmayın. İnşallah şimdi düzelteceğim bunu. Vallahi bu videoları editlemeyi de bilmiyorum ama Böyle yazlıkla ev arası gidip gelirken bütün kartlarım burada değil zaten. Telefon tutucum da burada olmadığı için böyle biraz idareten video çekmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, güven duygusu dedim. Hemen kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bunu gösterdiğimiz zaman zaten o zaman bakın bütün o çabamızın sonucunu alabileceğimiz, meyvesini yiyebileceğimiz bir dönemi tutku, hayranlık ve aşk güne bakanla bize vaat ediyor. Yani ona ulaşabileceğimizi ve tutkulu bir aşk yaşayabileceğimiz vaadini o zaman alıyoruz. Ama biz kendimizi olduğumuz haliyle bakın tanınma ve üstelik burada bütün topluma bu ilişkiyi ifade edebilmek. Evet, biz bir aradayız. Hani bunu duyurusunu yapmak bizim için geçerli olacak. Yalnız bütün bunları yaparsak şuradaki şu hani o bir oyun mu yapsam, kendimi olduğumun dışında mı göstersem dediğimiz noktada yani kendimizi şeyden sakınmalıyız. Hani bunun bir yoksunluk durumu söz konusu. Yani bu ilişkiye girdiğimiz zaman düşündüğümüz bir yoksunluk durumu mu söz konusu? Ya da bir şeyleri kaybediyorum. Şunu yaparsanız eğer şurada şu oyunu yaparsanız, kendinizi olduğunuz gibi değil de daha farklı göstererek bu insana ulaşmaya çalışırsanız o zaman sizin için yoksunluk ve pişmanlık çalışabilir. Ama öyle değil de bu güven duygusunu hissettirerek olduğunuz haliyle yaptığınız zaman, yanaştığınız zaman bakın tutkulu bir aşk sizin için son derece keyifli, hayranlık, tutkulu aşk ve bütün o çabalarınızın meyvesini yediğiniz harika ve bu ilişkiyi etrafa artık duyurduğunuz bir noktaya gelme durumunuz sizin için söz konusu. Evet arkadaşlar, kartlarım bu şekilde söylüyor ama karar sizin tabii ki. Şu takıntıya lütfen dikkat edin. Hiçbir şey için takıntılı ve saplantılı olmamaya çalışın. Zaten herhangi bir konuda takıntı ya da saplantı çalıştırdığınız andan itibaren kendinize bir blokaj örmüş oluyorsunuz ki onun ötesine geçebilmek. Yani sıkı sıkı tutunuyorsunuz ama bazen rahat bırakmak lazım ki işler gerektiği gibi yürüyebilsin. Bir buna çok dikkat etmek lazım. Bir de lütfen kendiniz neyseniz o halinizi ortaya koyun. Olduğunuzun dışında bir görüntü sergilemeyin. O zaman zaten sizin için bu ulaşmaya çalıştığınız kişi, onu nasıl kazanabilirim dediğiniz kişi tutkulu bir aşk vaadinde oluyor bu ilişkinin sonu. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.